Yeni mi ya bu şey gibi ya böyle şu daha oturmamış. Çim ezilmemiş ha.
Daha ilk defa.
Hayatını kim yapıyor? Bizim teknolog mu yapıyor? Murat Bey. Evet. Bir baksın da bu çimi sadece sermiş gitmişler, ben sana söyleyeyim. Silindir geçmemiş bunun üstünden yani. Ee, baksana ben basıyorum on santim sıra başka işler devreye girer mi?
Şeyler de e, yani rekreasyon amacıyla bayağı hafta sonları için yirmi metrekare ve şeyde hani bir de şey açısından çöp alanının rehabilite edilip de bu hale getirilmesi de ayrı bir şey.
Aynen öyle. Tabii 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 tabii. Kesin avantaj.
Biz, biz
Kıymetli Hazırım, çevreye duyarlı bir belediye olarak bir şey daha değinmek istiyorum. Zaman zaman gündeme getirdiğim zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de çevre başlığı altındaki Tuzla'daki büyükşehir yatırımlarını yapmaya başlanmışları da bitirmesini arzu ediyoruz. Tuzla halkının isteklerini, taleplerini ve hakkını aslında dile getiriyorum. Tuzla'ya verilen sözlerin takip ediyorum. Aslında Tuzla'ya daha güzel olması için ve diğer kurumların görevleri, sorumlulukları, yükümlülükleri ve bireyler için istenmesi, yapılması gereken bütün hizmetleri dile getirmek gayret ve çabası içerisindeyim. Tuzla'ya karşı görev ve sorumluluklarımızı ifa ederken aynı zamanda diğer kurumların da görev ve sorumluluklarına davet etmem sadece siyaset değildir. Bu bir aidiyettir, bu bir şehircilik bilincidir, bu bir birey ve vatandaş bilinci doğrultusunda soru sormaktır. iki yüz seksen dokuz bin, üç yüz bine yakın Tuzla halkının sorması gereken sorulara biz eğer ki buradan onlar için bir e, lisan-ı hal ile onların dili oluyorsak, onların istekleri karşısında talepte bulunuyorsak onu bir siyaset olarak değerlendirmek, topu taşa atmak olur. Lütfen bunu kimse yanlış anlamasın. Sorumluluğu ve görevi ve bütçesi nedeniyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi birçok hizmeti yapmalı ve iki bin on sekizde başlamış olan, bugün Mercan Şehir Parkı ve Spor Kompleksini açıyoruz, başlamış olan birçok yeşil alan ve spor alanı projelerinde bitirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu açılış vesilesiyle de bunu ifade edeceğim. iki bin on sekiz yılında başlamış olan ve iki yüz bin metrekarenin üzerinde olan ve eskiden çöp alanının rehabilitasyonuyla elde edilmiş muhtiş bir çevre projesi olan Benim Köyüm Benim Çiftliğim projesinin bitirilmesini de talep ediyoruz. Bu anlayışla da onun takibini yapıyoruz. Ve projenin hali hazır zamanında iki bin on dokuz yılı itibariyle yaklaşık yüzde doksan beşi bitmişken projenin bugün iki bin yirmi ikiye geldik, iki bin yirmi üçe gireceğiz kırk ay geçmesine rağmen. Hala yüzde doksan seviyesinde kalması ki Sayın Başkan'ın orayı beraber de ziyaret ettik. Hala kalması bizi çok üzüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi için hafif silkinse bitecek olan bir iş olduğunu ve orada Benim Köyüm Benim Çiftliğim e, Parkı'nın İstanbul'da bir ilk olduğunu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile beraber geliştirmiş olduğumuz bu parkta çocuklarımız çiftlik hayatını ve çevre hayatını, oradaki yürüyüş alanları, gezi alanları, spor alanları muhteşem bir hazır kalınacak iki yüz bin metrekare bir alandan ki bu bizim aktif yeşil alan miktarımızı Tuzla'mız için çok kıymetli, artıracak olan bir rakam. İstanbul için kıymetli bir proje. İstanbul'da bir ilk ve aslında Türkiye'de bir ilk olan şehir hayatında çocuklarımızın çiftlik hayatını, çiftlik hayvanlarını ve bu yaşam ve doğal yaşam, ekolojik yaşamı görebilmeleri açısından çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Proje açılmadan eskiyor ve yazıktır, günahtır, oraya milyonlarca para harcanmış, belli bir noktaya gelmiş ve böylesine bir projenin bir an önce bitirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, yani aslında burada şunu yapmamız lazım. Ee, belki bu tür projeleri birlikte yaparken bir şeyleri de yapmamız lazım. Haklarımızı talep etmemiz lazım. Mercan Parkı ve Spor Kompleksi'nin açılışını yaptığımız bu güzel günde de aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu veya yap, yapmayı söz verdiği veya yapılmış, başlanmış ama bitirilmemiş olan bütün bu projeleri dile getirmek benim aslında Tuzla halkı adına karşı bir görevim, herkese karşı bir görevim seçilmiş bir belediye başkanı olarak. Fikri takip ve hizmetin takibi açısından düşünelim ve buradan tekrar söylüyorum ki Büyükşehir yönel, yani yönelttiğim bütün talepler, bunun altını tekrar çiziyorum. Büyükşehir'e yönelttiğim bütün talepler benim şahsi talebim değildir. Hiçbir zaman da böyle olmadı. Bütün Tuzla'nın talepleri, siyasi görüşlerinden bağımsız bütün Tuzlaların bu işi talep etmesini bir doğal bir süreç olarak görüyorum. Bu işi lütfen herkes siyasi kimliklerinden soyunsun ve tüm Tuzlalılar olarak hakkımız olan bütün hizmetleri almak için hep birlikte biz bu konuda fikri takip yapalım.